Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Everest markasının SG-1600 modelindeki ADSL modemin nasıl kurulumu yapılır onu birlikte göz atacağız. Kuruluma yapmadan başlamadan önce ilk etapta wireless olarak cihazımıza bağlanıyoruz. Tabii siz kablosuz olarak da bağlanabilirsiniz. Wireless bölgemizi açtığımız zaman, ağ bölgemizi açtığımız zaman burada Everest'i zaten Everest olarak göreceksiniz. Üzerine tıkladığınız zaman sizden şifre isteyecektir. Burada kullanılan varsayılan şifre 1'den 8'e kadar oluşan bir şifredir. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam bastıktan sonra şu anda kurulum işlemimiz gerçekleşti. Bir internet tarayıcısı açıyoruz. Tarayıcıyı açtıktan sonra buraya cihazımızın IP adresini yazıyoruz. 192.168.1.1. Varsayılan IP adresimiz bu. Enter yaptığımız zaman cihazımızın arayüzüne gireceğiz. Burada cihazımızın arayüzünde bu sayfa geldiği zaman normal kurulum sayfasına geçmemiz gerekiyor. Kurulum sayfasında da burada sağ üst köşede bulunan ana sayfa yazan yere tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra karşımıza kurulum sayfası geliyor. Burada kullanıcı adı parola bölümüne servis sağlayıcımızın bize vermiş olduğu kullanıcı adı ve parolayı yazmamız gerekiyor. Bu şekilde örnek olarak biz de yazımızı yaptık. Kablosuz SSID yazan bölüme kablosuz ağ adımızı tanımlıyoruz. Buraya istediğiniz bir isim yazabilirsiniz. Örneğin ben mesela buraya segment yazdım. Altta güvenlik anahtarı dediğimiz bölge var. Burada dediğim gibi az önce varsayılan şifremiz atandığından dolayı isterseniz burayı da değiştirebilirsiniz. Buraya da herhangi bir şifre yazabilirsiniz. Örneğin buraya da ben 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0 yazıyorum. Tamam'a tıkladıktan sonra işlem kaydedilmiş olacaktır. Burada kayıt başarılı uyarısını gördünüz zaten. Kayıt başarılı uyarısı geldikten sonra işlem tamamlanmış olacaktır. Evet, şu anda segment olarak karşımıza çıktı ağımız. Üzerine tıklıyoruz, bağlan diyoruz. Şifremizi de girdik. Az önceki atamış olduğumuz şifreyi. Tamam diyoruz. Evet, bağlantımız şu anda kuruldu. Şu an internete girmeyle alakalı bir sıkıntı bulunmaması gerekiyor. Hemen deniyoruz. Evet, şu an internete bağlanabiliyoruz. Kurulum işlemi bu kadardır. Gayet rahatlıkla yapabileceğimiz bir kurulumdur.